Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i okumak, öğrenmek her ümmeti Muhammed'e farzdır. Kur'an-ı Kerim Allah'ın bizlere lütfetmiş olduğu çok mübarek bir emanettir. Bizlere düşen de bu emanete sımsıkı sarılmak, okumak ve yaşamaktır. Eğer bizler hem böyle sarılır, okur ve yaşarsak dünyada ve ahirette çok büyük kazançlar vardır. Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerinde men kara harfen min kitabillahi felehu hasenetun vel hasenetu bi aşri emsaliha sadaka Resulullah. Kim ki Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için hasene vardır, güzellik, sevap vardır ve bu 10 katıyla karşılık verilir kendisine buyuruyor. Evet kıymetli kardeşlerim, çok büyük karşılığı vardır Kur'an-ı Kerim'in, çok büyük kazançları vardır. Aynı zamanda bizlere düşen Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı yapışmak ve bizim mesul olduklarımıza da bunu öğretmektir. Bakınız, Resulullah Efendimiz sahabe-i kiramla beraber otururlarken kıyamet gününü, cenneti, cehennemi anlatırken sahabe-i kirama öyle buyuruyorlar. Bir topluluk olacak ki kıyamet gününde hesaba çekilmeden Sırat köprüsünden şimşek gibi bir anda geçip cennetin kapısının önüne gelecekler. Ama içeri girmeyecekler. Girin dendiği halde girmeyecekler. Peki kim bu topluluk? Bu topluluk dünyada Kur'an-ı Azimüşşan'ı sımsıkı tutmuş, ona yapışmış, onu okuyan, onunla yaşayan, öğreten kimseler. Fedakarlığı kimler yapmış? Evvela fedakarlığı yapan anneler, babalar, yavrularını, ciğerparelerini Allah için, din mübini İslam için, Kur'an'ı öğrensinler, öğretsinler diye, değil mi, gönderen, kurslara, eğitim yerlerine gönderen anne babalar. Sonra Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğrenmek, yaşamak ve öğretmek için annesinden, babasından, akrabasından, eşinden, dostundan, vatanından uzakta yaşayan, mecbur kalan kimseler, Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğrenenler. İşte bunlar fedakarlık yapanlar. İşte bunlar kapının önüne geldikleri zaman neden cennete girmiyorsunuz diye sorulacak. Onlar o zaman diyecekler ki Ya Rabbi, biz Kur'an-ı Kerim'i okumak, öğrenmek ve öğrenmek için dünyada annemizden, babamızdan, akrabalarımızdan uzakta kaldık. Ama biz şimdi onlardan uzakta kalmak istemiyoruz diyecekler. İşte o zaman Allahü Teala hadi gidin ve ailenizden, akrabalarınızdan 70 kişiye şefaat edin diye Allahü Teala onları müjdeleyecek. Evet kıymetli kardeşlerim, bizler Kur'an-ı Kerim'i okursak, yüklenirsek, onunla yaşarsak, öğretirsek işte o topluluktan oluruz. Hem ailemize, akrabamıza şefaat ederiz, hem kendimizi kurtarırız. Aynı zamanda bizler evladımıza, mesul olduklarımıza Kur'an-ı Kerim'i öğretirsek işte o zaman şefaat edilenlerden de oluruz. Kıymetli cemaatim, bizlere düşen Kur'an-ı Azimüşşan'a sımsıkı sarılmaktır. Bizlere düşen evladımıza evvela Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğretmektir. Cumamız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.